Herkese yeni bir vlogtan, yeni bir günden merhabalar.
Nasıl otur aşkım?
Günlerden pazar.
Otur babacığım.
Biz şimdi pikniğe gidiyoruz. Kahvaltıyı dışarıda yapacağız. Hazırladım evde. <coughs> Hemen hazırlandım. Nasıl da giydirdik. Markete uğrayacağız. Öyle yani. Markete de uğrayıp eksiklerimizi alacağız. Sonrasında Yaşam Vadisi'ne geçeceğiz. Sandalyeleri aldık babamlardan. Bizde sandalye yoktu. Babamda annemde var. Onlardan aldım. Masa aldım. <laughs> Bahçeden oradan katlanır şöyle küçük bir masa. Nasıl zaten sandalyesi vardı.
Kamp yapıyoruz burada.
Burada da yemek yiyebiliriz. Yiyecek. Anne ben istiyorum.
Şu an burada kamp yapıyoruz.
Ne? Tamam. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi defterlerimizi alalım. Şunları.
Neden? Neden oldu?
Yok şunları.
Bunu orada açmış.
Anne derdimizi alalım.
Islak mendil almadık değil mi arabadan?
Alırım ben aslında, araba burada ama.
Bir de kaşıklarımız.
Silerdik masayı. Kaşıklarımız.
Oh çok ağır. Bakalım. Nasıl işte?
Bu da büyük sandalye aşkım.
Ya.
Bu da var böyle.
Oo, çok iyi.
Beğendin mi? Evet bekle, baba ıslak mendil getirecek. Masamızı bir silelim. Naz çok pis.
Bizimki kargalara patates kızartması veriyor. <laughs> Vallahi kargalar da aldı yedi. Götürdüler bir yere. Kargaların gelmesini bekliyor bak. Kargalar geldi buradan topladı. Patatesleri götürdüler. Çok güzel burası. Bu arada burası Yaşam Vadisi Beylikdüzü'ndeki. Masamızı böyle kurduk. Kahvaltımızı yaptık. Tamam, gelecek şimdi yine, bekle. Kahvaltımızı yaptık. Naz kargalara patates kızartması <laughs> verdi. Vallahi onlar da yedi yani, aldı götürüyorlar. Simit <laughs> verdi, bir de kalan simit vardı, onları verdi. Onları da aldılar. Bak. Oo, bütün kargalar geldi. Bak şurada besliyor onları. Şurada Nevada var.
Sileriz.
Oradan şimdi kahve alırım soğuk. Burada içelim. Şurayı bir toparladık. Masayı bir sileyim. Nas'ın resim defterini aldık. Yeni almıştım, belki onu boyarız. Burada çimlerde oynuyor. Çok güzel. Bu arada burası...
Saati kaçırma.
Tamam. Bu arada burası Yaşam Vadisi. Şuraya Luna Park yapılıyor. Aranızda belki bilenler vardır. Henüz açılmamış. Ama efsane güzel. Dün baktık henüz açılmamış. Yıkanıyordu, temizleniyordu daha doğrusu. Kimseyi almıyorlardı.
Nasıl korktun ya?
Açıldığında oraya gelmek istiyoruz. O kadar güzel bir yer ki dışarıdan mükemmel gözüküyor. Buraya gelin bence, çok güzel. Hafta sonları böyle havalar da ısınıyor artık. Biz bol bol geliriz zaten. Bizimki burada oynuyor.
Üfle.
Ben de şimdi gideyim bir soğuk kahve alayım. Gelelim bir saat daha oturalım.
Niye öyle koparıyorsun aşkım hepsini?
Sonra Nas duymasın. Nas'a sürprizimiz var. Normalde yüzme kursuna götüreceğim Nas'ı. Yani sürprizimiz o. Ama bugün deneme dersi var. Çok seviyor yüzmeyi. Hatta geçen gün havuz krizi yaşadık.
Yapma ellerine batar.
Annemlerin sitede hava soğuk.
Ellerine batar. Yapma, diken var onların arasında.
Yani şu an şu havada bile havuza girilmez.
Söz dinlemiyorsun şu anda.
Havuza girmek istiyor.
Biraz sonra elin acıyacak.
Havuza girmek istiyor. Bir havuz krizi yaşıyoruz. Kaç gündür.
Hayır, üstünü çıkarmıyorsun.
Anneciğim bak esiyor hava. Onu işte bugün havuza götüreceğiz. Yüzme dersine, deneme dersine ama haberi yok.
Ben gideyim Nevada'dan kahve alayım.
Olur.
Ama haberi yok. Bir saat sonra çıkarız, gideriz. Saat 2'de dersi. Çok merak ediyorum tepkisi ne olacak gördüğünde.
Şifre neydi istersen?
Bakalım ne yapacak havuzu gördüğünde, mayosu. Her şeyi hazırladım, kolluklarını, mayosunu, patiklerini. Hepsi şimdi arabanın bagajında, o görmeden hazırladım evde anlamasın diye. Bak geldi Naz. Bir çift daha geldi, orada kahvaltı ediyorlar. Burada böyle masasına, çadırını, örtüsünü alan geliyor, oturuyor. Keyif yapıyor. Şansımıza hava da güzel. Anneciğim uzaklaşma Naz. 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 Burada uzaklaşma. Bak karga burada aldı simidi. Bizimki klip çekiyor şu anda orada. Onun öyle bir şeyi var. Klip çekiyor. Kendi kendine şarkı söyleyip dans ediyor böyle açık <laughs> alanda. Bak geldi, alıyorlar. Kargalar simitleri alıyor, götürüyorlar. Tunca da kahve almaya gitti. Bu arada bugün günlerden pazar ve 4 Mayıs. 23 Nisan'da biliyorsunuz bir deprem yaşadık. O kadar korktum ki hala da çok korkuyorum. Rabbim bir daha yaşatmasın, bir daha göstermesin. Rabbim beterinden korusun. Yani inanılmaz korktuk. O anda evdeydik biz. Mutfaktaydık. Annemle Beren kahvaltıdaydı. Biz de. Tam kahvaltımızı yaptık işte, mutfağa geçtik. Mutfağı toparlıyordum. O anda yakalandık ve ben nasıl aldığım gibi fırladım. İşte giriş kat olduğu için direkt kendimi dışarı attım, nasıl kucakladığım gibi. Arkamda Beren vardı. Sonra annem koştu, çıktı. Ya çok kötüydü, çok korkunçtu. Gene böyle gündüz bir tık daha iyiyim. Rahatım. Biliyorsunuz benim çok büyük bir deprem korkum var. Hele ki bu 6 Şubat depreminden sonra. Biliyorsunuz ben bu deprem korkum yüzünden hiç Nas'ın odasını ayırmadım. Ayırdım ama ben Nas'la birlikte hep uyuyorum, yatıyorum. Hep korkum buydu. Bu saatten sonra da çok zor zaten Nas'la ayrı yatmam. Zaten ben 5 Şubat'ta Nas'ın odasını ayırmıştım. 6 Şubat'ta depremden sonra da Nas'la. Nas'ın odası sadece bir gün ayırdık. Yani yıllardır hep Nas'la yatıyorum. İşte bu 23 Nisan'dan sonra da artık kolay kolay hiç ayırmam herhalde.
Al tatlım.
Teşekkürler tatlım. Aa, büyük boy mu aldın?
Küçük.
Küçük mü bu?
En küçüğü o.
Saatimiz kaç?
Saat daha 12.30.
2'de miydi?
Hı hı.
12.30. 1'de mi çıkarız?
Aa Naz bak ne gidiyor. Tren geçecek.
Aa bak güzel gidiyor.
Evet.
Evet tren gidiyor.
Buradaydı.
Bak. Gördünüz mü? Bak tren geçiyor. <laughs> Yani biz henüz psikolojimizi toparlayamadık. Korkumuzu atlatamadık. Tunca da Nas'ın odasında yer yatağı yapıp hep birlikte yatıyoruz yani bir odada. Ben çok uzun bir sürede zaten Nas'la yıllarca herhalde yatmaya devam ederim.
Bak.
Yapıştırdın mı?
Nasıl oldu? Nasıl oldu şimdi diğer bastı ya.
Neredeydi yapışkanlar? En arkada mı? Evet.
Hadi bu hadi.
Hı.
Gözü yapıştıralım.
Tamam. Dur.
Ya daha kolye yapıştıralım. Dur bunu çıkaralım.
Hangisi? Küpe.
Gibi gibi.
Tamam.
Gibi de kalmış.
Dur küpeyi çık.
Hadi sakatın.
Ah. Yüzme dersinden çıktık. Ama ben o sırada video çekmeyi unuttum biliyor musunuz?
Ben de dondurma yiyeceğim bu sefer de.
Normal telefondan video çektim. Buradan çekmeyi unuttum. Şimdi telefondan çektiklerimi buraya atarım. Nasıl ilk sürpriz yaptığımda da ki tepkisini de atarım. Şimdi sahile geldik. Karnımızı doyurduk, bir yemek yedik. Şimdi dondurma yiyeceğiz. Sonra da artık eve nasıl banyo yaptırmam lazım. Orada duş aldıramadım. Su ısınmıyordu. Duştaki su. O yüzden evde banyo yaptırırım diye düşündüm.
Ne oluyor ya? Bir sıkıntı var bir yerde ha.
Evet.
Bir yerde bir şey.
Gel. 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 Elimi tut. Elimi tut. Gel.
Bu ne?
Naz.
Bu ne?
Yüzmeye geldin.
O zaman hemen girelim.
Mutlu oldun mu?
Hadi girelim.
Mutlu oldun mu?
Evet. Nerede öğretmenim?
Öğretmenin içeride, şimdi çağıracak bizi.
Anlaştık mı?
Sahilin kalabalıklığına bak.
Şurada hemen masa var. Çökelim oraya gel.
Hadi dondurma yiyelim.
Abi Fenerli değil.
Galatasaraylı abi.
Büyük ihtimal.
<laughs>
Surat beş karış yürüyor.
Dondurmamızı yedik. Naz şimdi burada kendine arkadaş buldu, oynuyorlar. Yerde oturdular, oynuyorlar çimlerde. Biz de oturuyoruz öyle. Birazdan geçeriz eve.
Babacım güzel oyna arkadaşlar.
Tunca akşam arkadaşıyla maç izleyecek. Arkadaşına gidecek. Ben de nasıl banyo yaptırırım işte.
Arkadaşı gidecek. Hava var ya mükemmel. En sevdiğim hava bak. Ne pişiriyor ne üşüyorsun.
Sıcak gene.
He?
Sıcak yok.
Sıcaklar ama aşırı sıcak değil bunaltıcı. Benim en sevdiğim hava. Evimize geldik. Nas'a hemen bir banyo yaptırdım. Bir saat kadar <laughs> oyalamam lazım. Çünkü uyumak istiyor ama saat daha çok erken. Yüzme gerçekten nasıl çok yordu. Şimdi karton almıştık dün biz. Böyle renkli renkli. Bir de göz aldık. Bu boncuk var ya, şeffaf gözler. Onlardan aldık. Şimdi onlarla ne yapacağız? Uğur böceği.
Bu bebeğim.
Evet, uğur böceği yapacağız. Evet, tabii ki. Ama daha yapmadık. Yapıştıracağız şimdi, bekle.
Bana göz verir misin anne de?
Paketi mi açalım?
Hı hı. Göz yaptım da. Benim için göz var.
Tamam. Bekle keseyim.
Nereden alıyor? Anne nereden alıyor? Bana dok söyle.
Orada yapışkanlı ucu var anneciğim, onun oradan açılıyor.
O zaman hemen
Bir saniye şunu keseyim.
bana geçelim.
Tamam.
Hadi.
Dur bekle. Kanatlarını yapacağım. Yapışkan sür şurasına gel. Burasına yapışkan sür. Şurasına. Buralarına sür. Hı. Sür bakalım.
Şurada ne yapacağız?
Sonra biraz daha sür.
Doktordu ya bak.
Hı?
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi buraya yapıştıracağız. Yapıştırabiliriz. Evet. Bak dur şöyle çapraz bunu katlayalım. Böyle tut, böyle tut. Aa dur böyle ters oldu Nastır kanadı. Heh, gel. Yapışkanı al.
Ne yapacağız?
Heh.
Ne yapacağız?
Şimdi buraya sür yapışkanı şöyle. Böyle sür.
Biraz bastırarak sürebilirsin. Evet. Heh. Antenini al. Al. Al.
Ay geliyor.
Şuraya yapış. Ne yaptık söyle?
Bir kanatta orada diyordu.
Evet, kanatlı uğur böceği yaptık. Bak kanatları da var. Bak çok güzel oldu. Bakın kanatları da var. <laughs> Değil mi Naz? Gözlerine bak Naz, nasıl hareket ediyor gözleri.
Ben bunu sana
Teşekkür ederim. Tavşanımız oldu. Uğur böceğimiz oldu.
orada
Şimdi?
bir şey seviyor Koko.
Olmaz. Hayır.
Anne.
Öyle hastalanır elbisesiyle girip çıkarsa.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sarılırım neredeydim?
Sarılalım. Ay. Hoş geldin canım.
Aa, senin 9 ay bir tişörtün var mı?
Senin de öyle bak. Aynı renk mor. İkimizin de mor, gördün mü?
Ama senin mor değil.
Sen nereden aldın bunu?
Sen, ben bunu anneden aldım. Ama kızıma yok.
Aa.
Evet, ben de gideyim.
Ama senin elbisen de çok güzel.
O zaman değilsin, hemen geliyorum.
Tamam. Hadi bekleyelim biz onu arkadaşım burada.
Giydim. Bunun önünde.
Nereye gitti o?
Şimdi elbiseni bir yakın hemen geliyor arkadaşım.
<laughs> Tamam. Hadi bekliyoruz. Merhaba.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Boyumu giydim bak.
Bu arada senin adın ne?
Elsa.
Elsa mı?
Hı hı.
Elsa, çok memnun oldum. Ben de Barbie.
Ama sen Barbie değilsin. Sen daha...
Deniz kızı mı?
Evet.
Aa, tamam.
Ben de kızıyım. Biliyor musun?
Naz uyudu. Kendime bir kahve demledim. Daha doğrusu Naz'ı uyutmadan önce kahveyi koymuştum. Demlenmiş. Şimdi kahve içeceğim. Naz uyuduktan sonra da kurutmadaki çamaşırlarımı çıkardım. Sonrasında çamaşır makinesindekileri attım kurutmaya. Şimdi onlar kuruyorlar. Sonra işte onlar da çıksın. Bütün hepsini bir arada katlarım. Oturup bir kahve içmek istiyorum. Dinlenmek istiyorum. Şöyle sakin sakin. Yoruldum. Eve geldiğimde yorulduğumu anladım. Ama çok güzel bir gündü. Gerçekten çok güzel, dolu dolu bir gün geçirdik.
Öyle artık oturup dinleneyim. Aslında o kadar çok işim vardı ki ama bunları yarın halledeceğim inşallah. Yani çok işim var dediğim işte evi süpüreceğim, sileceğim. Çünkü bugün hiç evi süpürmedim. Artık havalar da ısındı. Camlar da gün içerisinde açık. O yüzden çok çabuk toz oluyor. Artık oturabilirim. Yarın sabah da işlerimi hallederim. İşte sil, süpür, toz al, onları yaparım. O şekilde o zaman şimdilik sizleri öpüyorum.